Merhaba.
Merhabalar.
Kurumlar vergisinde en çok sorulan sorulardan biri de bağış ve yardımlar üstad. <laughs>
Evet üstadım. Çok param var herhalde.
Evet, evet.
<laughs>
Bu bağış ve yardımlar nasıl oluyor? Her bağış kabul ediliyor mu? Neye göre bağış ve yardım gider olarak kabul ediliyor? Bu konuda aydınlatır mısın?
Şimdi üstad bu, bu konu çok uzun. Maliyenin bununla ilgili rehberi de var. Siteden de takip edebilir. Biz özet geçelim. Hani dar bir özet diyelim. Bağış ve yardım ne demek? Bağış Kurumlar Vergisi Kanunu'nda, Gelir Vergisi Kanunu'nda da var ama kurumlar üzerinden konuşuyorum. onuncu maddesinde anlatılmış bir indirimdir. Bu bir haktır ama bu her yaptığın bağışın indirilmesi hakkını size doğurmuyor. Bu şu demek değil. Ya bizim komşu var, biz de ona yardım ediyoruz, bunu gider yazalım. Böyle bir hakkınız yok.
Olmuyor mu?
Böyle bir hakkınız yok. Devlet bunu tanımlamış, kriterlere koymuş. Demiş ki bir, bunun demiş bağışın makbuz karşılığı yapılması lazım. İki, belirlenen kurumlara yapılması lazım ki bu kriter. Bağışın makbuz karşılığı belirlenen kurumlara karşılıksız yapılması lazım. Ben bağış yaptım ama aslında bunu da aldım. Sponsorluk gibi değil bu. Ondan sonra. Ve en önemlisi beyanname üzerinden indirmeniz lazım ve ilgili dönem yılında kullanmanız lazım diyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Burada bir öğrenciye burs veriyoruz diye çok karşılaştığımız durum. Ya ben bir öğrenciye burs veriyorum abi. Bizim tanıdık var, bunu indirebilir miyim diyor. Bu bir bağış yardımı değil. Maalesef değil. Ama siz bir eğitim kurumuna bir para bağışlıyorsanız devlete, işte makbuz karşılığı almak üzere bunu indirebilirsiniz. Ama siz bir üniversite öğrencisine ben para veriyorum derseniz bu bir istisnaya girmiyor.
Her kurum oluyor mu peki üstad?
Her kurum olmuyor. Bakanlıkça tanınan işte en basitten ya işte milli eğitim kurumları okula yardım yapıyorsanız işte sınırsız şeye tabi ya da genel teamül yüzde beş. yüzde beş Kurumlar Vergisi Kanunu'nda. Şimdi detayı, teknik detayı.
Neyin yüzde beşi?
Yüzde matrahının yüzde beşi.
Matrahın yüzde.
Geçmişin zararlarını da hesaba katıyor. Bunun hesaplama yöntemi var. Onu uzun uzun anlatmayacağım şimdi. İşte bilen bir kişiden teknik görüş almakta fayda var. Ama beyannamede ayrıca göstermek üzere yüzde beşe kadar sınırlı bu indirimler. Belli durumlarda yüzde yüze kadar bir okul yaptırıyorsanız yüzde yüze kadar da geçerli ama genel teamül yüzde beş. Ee, genelde de şöyle karşılaşıyoruz. Burs verenler için özellikle spesifik olarak en çok şirketlere biz burs veriyoruz diyor. Onlar da şöyle çözüyor. Bakanlıkça vergi muafiyeti tanınan dernek ve vakıflar üzerinden bu iş daha çok çözülüyor. Bakanlıkça vergi muafiyeti tanınan kurumlara siz verirseniz, onların üzerinden de oradan burs ilerlerse genelde burada bu şekilde devam ediyor değerli üstadım.
Peki üstad, ibadethanelerle ilgili yardımlarla alakalı bir durum var mı?
Kıymetli üstadım, çok hassas bir konu Türkiye açısından. Neden?
Evet, muhakkak.
Yine Kurumlar Vergisi Kanunu burada yaptığınız bağış ve yardımları kabul görüyor. Ne diyor? Diyor ki işte Diyanet tarafından denetlenen ibadethane kurumlarına e, yaptığınız bağış ve yardımlar e, Kurumlar Vergisi Kanunu'ndan indirilebilir.
Hı hı.
Burada da şu var, en çok tartışma. E, Diyanete bağlı olmayan bir ibadethane faydalanabilir mi? Faydalanamaz. Maalesef kanun böyle. Doğrudur ya da yanlıştır. En basitinden cemevleri ibadethane statüsünde sayılmadığı için yaptığınız bağış ve yardım burada indirimden faydalanamıyor.
Ha, öyle mi? Hı.
Spesifik bir durum.
Çok enteresan. Evet.
Ama siz Diyanete bağlı bir camiye bağış yapıyorsanız İşte bunu makbuz karşılığı yapıyorsunuz ve bunu Kurumlar Vergisi Kanunu'nda da indirime konu edebiliyorsunuz.
Yani kilise, cami oluyor ama cemevi olmuyor.
Evet, evet, evet.
Evet, enteresanmış.
Evet üstadım.
Evet, bağış yardımlarla ilgili sorularımız bunlar. Teşekkür ederim üstadım.
Ben teşekkür ederim kıymetli üstadım.
Sağ olun.